Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. PES Yayınları AYT Matematik Branş Denemesi'nin çözümlerine devam ediyoruz. Deneme 5, video 2'deyiz. 11-20 arası soruları çözeceğiz. 11. soruyla başlayalım. Farklı metallerden yapılmış A ve B çubuklarının T santigrat derece sıcaklıktaki boylarının uzunlukları birim cinsinden bu şekliyle verilmiş. Buna göre diyor, santigrat derece cinsinden hangi sıcaklık aralığında A metalinin boyu B metalinin boyundan kısa olur? Yani şunu soruyor aslında. T kare artı 2T artı 1'in 3T artı 7'den küçük olacağı aralığı, T aralığını soruyor bize. Hemen toparlarsak T kare eksi T eksi 6 küçüktür 0. Çarpanları ayıralım. Buradan eksi 3'e 2 yapar. T buradan eksi 2'dir. Bir de T buradan 3'tür. Hemen tablo yaparsak T diyelim. Eksi 2 ve 3 dediğimizde işareti artı eksi artıdır. Eşitsizlik olduğu için, eşitlik olmadığı için içleri boş olacak. Bakın sıfırdan küçük olduğu yeri arıyoruz. Yani eksi 2, 3 açık aralığı olacak. Cevabımız A seçeneğinde. 12. soruda bir Px polinomunun kökü tanımlanmış. Px polinomu x küp artı 1 şeklinde verilmiş. Bakın bir A kümesi var. Bu polinomun reel köklerinden oluşuyor. Bir B kümesi var. Bunun karmaşık köklerinden oluşuyormuş. Buna göre bu köklerle, yani bu kümelerle ilgili 3 tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. Öncelikle bakın bunu biz çarpanlara ayıralım. X artı 1, x kare, eksi x artı 1 şeklinde yazarsak ve bunu sıfıra eşitlersek buradan bakın eksi 1 diye bir tane reel kök gelir. Buraya bakacak olursak ikincisinin deltasına bakalım. B kare eksi 1'in karesi eksi 4ac, buradan eksi 3 geliyor. Yani reel kök yok ama imajiner, yani z1 ve z2 gibi iki tane imajiner kökü vardır. O zaman A kümesinin içinde sadece eksi 1 eleman olacak. B kümesinin içinde ise eksi 1 de bir karmaşık sayı olduğu için eksi 1 olacak. Sonrasında da z1 ve z2 gibi iki tane de farklı karmaşık kök olacak. Buna göre yorumlayalım. A ile B'nin eleman sayıları aynıdır diyor. Hayır, birinde bir eleman var, birinde 3 tane eleman var. Bu yanlıştır. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından küçüktür diyor. Evet, bu doğrudur. A B'nin alt kümesidir diyor. Evet, eksi 1 B'nin içinde de var. Bu da doğrudur. 2 ve 3 cevabımız E seçeneğinde.
Px bir polinom olmak üzere böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre P1 kaçtır? Biraz uyanık olacağız. Bakın x kare eksi 1 ile px çarpıldığında 3. dereceden bir polinom çıkıyorsa demek ki px ikinci derecede, pardon birinci dereceden bir polinomdur. Yani x eksi c gibi olsun. C burada kullanılmadığı için böyle bir şey olacak. Ve yine uyanık olalım. Bakın sabit sayı kısmı karşı tarafın eksi 2'ymiş. Eksi 1 ile eksi c'nin çarpımından sabit sayı gelir. Yani c buradan eksi 2'ymiş. O zaman px polinomu artık ortaya çıktı. Yani x eksi eksi 2'den dolayı x artı 2 formatındaymış. P1 de buradan 1 artı 2'den 3 gelir. Cevabımız D seçeneğinde. Y eşittir fx parabolünün grafiği yukarıdaki gibi verilmiştir. AO ile OB birbirine eşittir. O zaman bakın şu uzunluklar k birim olursa A'nın bulunduğu yere eksi k diyelim. B'nin bulunduğu yere de k diyelim. Yani burası 0'a k olsun. Burası eksi k'ya 0 noktası olsun. Ve burada f2'nin 1 olduğu verilmiş. Bir de c var. O zaman parabolü biz oluşturmaya çalışalım. Y eşittir. Bakın burada a çarpı x eksi eksi k'dan dolayı x artı k yapar. Bir de x eksi 3 yapar. A'yı bulmak için de şu noktadan yararlanalım. Bakın x yerine 0, y yerine k yazalım. K eşittir a çarpı 0 yazdığımızda buradan k gelir. 0 yazdığımızda eksi 3 gelir. Bunlar birbirini sadeleştirirse a da buradan eksi 1 bölü 3 yapar. Parabolümüz şöyle oldu. Eksi 1 bölü 3 x artı k ve x eksi 3'müş. Burada bir nokta daha verilmiş. X yerine 2 yazdığımızda sonuç 1 çıkmış. Hemen yazalım. X yerine 2 yazalım. 2 artı k. 2 yazdığımızda buradan eksi 1 gelecek. Hemen eksilikler birbirini götürsün. 3'ü de çapraz çarpım gönderelim. 3 eşittir 2 artı k'dan buradan k da 1 olacak. Aslında parabolümüz şöyleymiş. Eksi 1 bölü 3. 1 yerine yazdığımızda k yerine x artı 1. Bir de x eksi 3'müş. Bize buradan ne sorulmuş? F5 sorulmuş. F5'te x gördüğümüz yere 5 yazarsak eksi 1 bölü 3, 5 yazdığımızda 6, 5 yazdığımızda 2 yapar. Şunlar sadeleşirse 2 olur. Çarptığımızda eksi 4 gelecek. Cevabımız A seçeneğinde. Uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları için fx ve gx'in eşitleri verilmiş ve buna göre demiş bu ifadenin eşiti kaçtır diye sorulmuş. Bakın öncelikle düzenleyelim. Dışarıda ters varsa şöyle yapılıyordu. F'in tersi yerleri değişiyordu. G'nin tersinin tersinden dolayı g fonksiyonu olacak ve sonuç 2 çıkacak. Bu da şu demek, f'in tersi g2 demektir.
Bakın G2'nin sonucu hemen x gördüğümüz yere 2 yazarsak burası logaritma 2 tabanda 4 yapar. Bu da 2'nin karesi olduğu için buradan 2 sonucuna ulaşırız. Yani buranın sonucu da 2'ymiş. Bize f'in tersinde 2 soruluyor. O zaman hemen şunu alalım. Bakın şu demek, ben ters fonksiyona dönüştürmek için iç dış yer değiştirirsem 3 üzeri x eksi 1 eşittir x'ti. Aslında burayı 2 yapacak değeri alıyorum. Yani 3 üzeri x eksi 1'i 2 yapacak değer bana sonucu verecek. Hemen bunu şöyle yazabiliriz. 3 üzeri x'e 3 üzeri 1 eşittir 2. Burada 3 üzeri x eşittir 6. Ve şu salınım hareketi vardı logaritmadaki x'i aşağıya düşürmek için logaritma 3 tabanında 6 x eşittir. Zaten bunun sonucu da logaritma 3 tabanında 6'dır. Cevabımız A seçeneğinde. Yukarıda 2, 4, 6, 8 ve 10 litrelik kaplara litre cinsinden hacimlerinin 2 tabanda logaritması kadar su konuluyor. Burada örnek verilmiş. Bakın 4 litrelik kaba logaritma 2 tabanda 4 litre su konuluyormuş. Buna göre kaplara konulan toplam su hacmi litre cinsinden tam sayı olan en az kaç litrelik bir kaba taşmadan konulabilir? Yani hepsini birleştirdiğimizde en az kaç litrelik bir kap alır bunu, onu soruyor. O zaman bakın hepsinde ne kadar su var ona bakalım. Logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 4 artı logaritma 2 tabanında 6 logaritma 2 tabanında 8 bunda vardır. En büyüğünde ise logaritma 2 tabanında 10 kadar su vardır. Burası zaten 1 yapar. Burası 2 yapar. Şunun sonucu 2 üzeri 3 olduğu için 3 yapar. Yani 6 zaten elimizde var. Artı logaritma 2 tabanda 6 ile logaritma 2 tabanda 10 toplarsak eğer toplamlarından çarpma işleminden gelir tabii ki. Yani logaritma 2 tabanda 6 çarpı 10'dur. Yani 6 artı logaritma 2 tabanında 60'a eşittir. Bunun değerine bakacak olursak aslında şöyledir. Logaritma 2 tabanında 60 aslında logaritma 2 tabanda 32 ile logaritma 2 tabanda 64 arasındadır. Bakın bu 5'tir, bu da 6'dır. Yani bu aslında 5 virgül bir sayıdır. Ve topladığımızda 11 litreden büyük 11 virgül şöyle bir sayı vardır. Bunun hepsini böyle bir kaba koyacakmışız. O zaman bunun en az 12 litrelik olması lazım ki bunları buradaki suyun tamamını alsın. Cevabımız D seçeneğinde. AN bir aritmetik dizi olmak üzere her n pozitif tam sayısı için AN ile AN artı 1'in OBEB'i 3'müş. A5 ile A4'ün çarpımı 18. AN de şunu A1 değil de değiştirelim. AN de eksi 10'dan büyükmüş. Buna göre A1 kaçtır diyor. Burada dikkat edeceğimiz bakın iki tane sayının çarpımı Her zaman için bu iki sayının OBEB'i ile OKEK'inin çarpımına eşittir ve bu 18 yapıyorsa ardışık 2, 4 ve 5 olduğuna göre OBEB'leri 3'tür, OKEK'leri de 6'dır. Burada dikkat edeceğimiz bakın iki tane terimde OBEB'leri 3, OKEK'leri 6 ise ve çarpımları 18 yapıyorsa bakın bir tanesi 3, bir tanesi 6'dır. Hangisi derseniz AN'in eksi 10'dan büyük olması bunun artan bir dizi olduğunu gösterir. Azalan olsaydı eksi 10'dan daha aşağıya inerdi. Artansa o zaman demek ki A4 3'tür, A5 de 6'dır diyebiliriz. Buradan sonrasında artık ortak farkın D'nin A5 eksi A4 olduğunu biliyoruz. Yani 3'tür. Buradan rahatlıkla A1'i bulabiliriz. A4 eşittir A1 artı 3D olacaktı. A4'ü 3 bulduk. A1 artı D'yi de 3 bulmuştuk. Yerine yazarsak 9 yapar. Karşıya gönderirsek A1 buradan eksi 6'dır. Cevabımız D seçeneğinde. Uzunluğu 200 cm olan düzgün kesilmiş bir tahta parçası 5 eşit bölmeye ayrılıyor ve bir bölmesi kesilip çıkartılıyor. Daha sonra bu işlem sürekli olarak tekrarlanıyor. Yukarıdaki açıklaması verilen görsele göre bakın böyle bir sembol, yani en sağında olursa çubuğun n'inci işlemden önceki boyunun uzunluğunu veriyor. Eğer solunda olursa çubuğun n'inci işlemin sonundaki boyunun uzunluğu olarak tanımlanıyor. Buna göre bu işlemin sonucu sorulmuş. Yani bu ne demek? Bakın sağda olduğu için 17. 17. işlemin öncesinde boyu nedir ona bakacağız. Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Bakın 200 santimetreymiş başlangıçta ve 5'te 4'ü kalmış. 5'te 1'i atılmış. O zaman aslında ikinci durumda boyu 200 çarpı 4 bölü 5 diyebiliriz. 5'te 1'i atıldığı zaman. Buraya geldiğimizde bir defa daha atılmış. Yani buradan 200 çarpı 4 bölü 5'ten bir defa olacağı için 4 bölü 5'in karesidir. Burada dikkat edin, bakın ikinci işlem tam burada ortada. İkinci işlemden önce 4 bölü 5'in birinci kuvveti yani 1 eksiği olacakmış. O zaman 17. işlemden önce ise 200 çarpı 4 bölü 5'in bir öncesinde bakın 1 eksiği oluyordu. 16. kuvveti olacak. Diğerinde ise bakın ne olacak? İkinci işlemden sonra ise 2 üzeri 2 olmuş. Aynı olacak. O zaman 21. işlemden sonra da 200 çarpı 4 bölü 5'in 21. kuvvetidir diyebiliriz. Şunlar sadeleşirse üstler çıkartıldığında 4 bölü 5'in eksi 5. kuvveti yapar. Burada da şıklarda incelediğimiz bakın A şıkkındadır cevabımız. Aşağıda özel bir fırının pişirme ayar düğmeleri ve düğmeler ile tercih edilebilecek durumlar eksiksiz olarak verilmiştir.
Aldığı bir ürünün ambalajında fan kullanırsa 110 derecenin üstünde en az 40 dakika, fan kullanmazsa 90 derecenin üstünde en az 30 dakika pişirilmelidir. Kullanım şartını okuyan bir kişi bu ürünü özellikleri yukarıdaki gibi olan bir fırınla doğru pişirmeyi kaç farklı şekilde yapabilir? Bakın fırın modu var. Burada sıcaklık var ve zaman var. Burada dikkat edeceğimiz bakalım. Fan kullanılırsa dedi, fan olan bakın bir tane burada, bir tane burada, iki tane mod vardır. Bu iki modda eğer bunu yaparsa, fan kullanırsa 110 derecenin üstünde. O zaman 130 ve 150 olmak üzere iki seçeneği var. Ve en az 40 dakika dediğine göre 40, 50, 60 zaman olarak 3 seçeneği var. Buradan 12 farklı durum gelir. Eğer fan kullanmazsa bakın burada da alt var, üst var, alt üst var. Yani 3 seçeneği var. Burada da diyor ki en 90 derecenin üstünde, 90 derecenin üstü olacağına göre bakın bu sefer 110, 130 ve 153 seçeneği var. En az 30 dakika dediğine göre buradan da 4 seçenek gelir. Burada baktığımızda 36 durum vardır. Toplamda ise 48 farklı seçenek vardır. Cevabımız B seçeneğinde. Murat okuduğu kitapta aşağıda verildiği gibi 208-209 sayfaları açıkken eliyle yaptığı her hamlede bir yaprak ileri gidebilmekte ya da bir yaprak geri gelebilmektedir. Sayfa numaraları şekildeki gibiyken ard arda 5 hamle yapan Murat'ın son durumda 206-207 numaralı sayfaları görme olasılığı kaçtır? Bakın bunu başlangıçta 0 olarak kabul edersek eğer eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 olsun. 0, 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Bunlar hamleler. Bakın şu anda biz tam buradayız, sıfırdayız. Ve biz şunu söylüyoruz. Bu tam 0 dediği noktada 208, 209'muş. Bizden 206, 207 aslında eksi 1'e yani 206, 207 dediği de eksi 1'deki konumdur. Buraya gelmek istiyoruz. Bunun için bakın şunu yapabiliriz. Ya 2 hamle ileriye gidip sonra 3 hamle geriye gelip 5 hamlede buraya gelebiliriz. Ya da tam tersine bu tarafa geleceksek eğer 3 hamle geri gidip sonra 2 hamle tekrardan buraya gelebiliriz. 3 geri, 2 ileri ya da burada 2 ileri, 3 geri. Her halükarda 3 geri, 2 ileri var. Sıralaması değişmiş olacak. O zaman toplam durum tekrarlı permütasyondan dolayı 5 hamle olacağı için 5 faktöriyel bölü 3 tane geri olduğu için 3 faktöriyel, 2 tane ileri için 2 faktöriyeldir. Toplam durum ise bakın ileri geri olmak üzere iki seçeneğimiz var. Bunu 5 defa yapabiliriz. Yani 2 üzeri 5 olacak. Buradan 5 faktöriyeli geri açalım. 5, 4, 3 faktöriyel. 3 faktöriyel çarpı 2. Buradan da 32 olacak. Şunlar sadeleşir. Şunla şunu sadeleşir. 2. 2 ile de 32 sadeleşirse cevabımız 5 bölü 16'dır. B seçeneğinde.
Bu soruyla beraber burada bir ara verelim. Sonrasında kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Mesajlarınızla bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.